Günaydın. Biz şimdi kampingden çıktık. Kabak koyuna doğru yürüyoruz. Bugün çantaları yukarıda bir arkadaşımız varmış. Taksiyle ona gönderdik Alınca'ya. Bu rotanın biraz daha zor olduğunu söylediler. Kabak koyunda biraz böyle o deniz havasını alıp sonra yukarı doğru yürüyüşe başlayacağız. Evet, Kabak koyuna az kaldı. Böyle patikadan gidiyoruz. Kara göründü. Biz bayıldık. Çok güzel. Daha önce de o kadar geldim ama yürüyünce daha bir şey geliyor. Bir de sezon olmadığı için daha temiz. Yani insan gerçekten olumsuz bir sureti ya.
Güzel yani çok sıcak olmadı.
İnsanoğlu girdiği her yeri nasıl bu kadar rezil edebilir bilmiyorum.
O yüzden idare ediyoruz.
Şu an mayon yanımda olmadığı için üzgünüm. Kara göründü. Kara göründü. Tabii ki her yerde olduğu gibi. Biz şimdi Kabak'ta biraz dinlendik. Alınca'dan devam ediyoruz. Şimdi Likya yoluna girdik. Alınca tabelasından çıktıktan sonra ileri işletmeler yapmışlar. Bayağı saçma yerdeler. Böyle olunca yol biraz karışmış. Biz elimizdeki haritaya göre çıktık. Çok bir mesafe yok ama kolay bulursunuz. Şimdi böyle işaretleri takip ederek devam edeceğiz. Şimdi şelalenin habercisi. Yollarda geçiyoruz. Bugün çantalar olmadığı için çok daha hızlıyız. Şu an şelale yolunu yarıladık sayılır. Şelaleye az kaldı. Şelaleye yaklaştık. Kabak Vadisi'nin göründüğü en iyi manzaralardan biri. Giderek yükseliyoruz. Şelaleyi merak ediyoruz. Bakalım nasıl. Biz şimdi şelaleye doğru iniyoruz. Likya yolunu takip ederek yukarı kadar çıktık. Yukarıdan bir patikayla iniyoruz. Ama benim haritamda bu yol da görünüyordu. Yani büyük ihtimal bu patika aşağıda yol ikiye ayrılıyordu. Biz Likya'yı tercih ettik. Diğer yoldan gidince de direkt kanyonun sonunda şelalenin oraya çıkıyor.
Evet. İlk küçük şelaleden çıktık. Şimdi ikinci şelaleye doğru böyle su kenarından şu patikadan devam ediyoruz. Aşağıda görüşürüz. Şöyle bir yere denk geldik. Yani önceden burada birileri yaşıyormuş mu artık, hangi amaçla yapmış. Çok değişik değil mi? İnsan sesleri geliyor. Büyük ihtimal yaklaştık şelalenin oraya. Ama ben daha büyük bir şelale bekliyordum gerçeği söylemek gerekirse. Karadeniz ve birçok yerdeki o birçok yerdeki şelaleyi düşününce böyle heybetli bir şelale beklerdim. Neyse biz şuralarda biraz dinleneceğiz. Şimdi şelaleden yukarı tırmandık. Şelale şu karşı vadide kaldı. İlerlemeye devam ediyoruz. Buralarda yollar biraz uçmuş. Bazı yerlerde yol yok hatta hiç. Zigzag çizerek yukarı doğru tırmanıyoruz. Bakalım ilerisi nasıl. Şu karşısı Kabak Koyu. Geldiğimiz rota. Şelale şu arada kaldı. Şöyle göstereyim. Biz o patikalardan çıkıp bu tarafa geldik. Şuradan devam edeceğiz. Bakalım ilerisi tırmanış mı? Şu aradaki geride bir yol var. Çok kötüydü. Alınca'ya çıkarken şelaleden sonraki ilk güzel kamp alanı. Muhtemelen birilerinin zeytinliği zaten de. Şöyle ateş izlerini de görebilirsiniz. Orada suyunuz varsa özellikle keyifli kamp atılabilir. Yani en kötü şelaleden doldurulur. Şimdi yukarı geldik. Burada ağacın altında böyle bir şey yapmışlar.
Satıcılar var.
Çok güzel değil mi? Soğuk biraz dokundum. Sonra böyle ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Şu kayayı geçince şöyle efsane bir Kabak koyu manzarası var. Çok güzelmiş ya. Gerçekten efsane. Buraya bayıldım. İşte güneş çok yukarıda. Yoksa çok güzel çıkardı.
Burayı çok sevdim. Bu rotada da en sevdiğim yer burası olabilir şu an. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle patikalarda Alınca'ya yaklaşık iki kilometre var. Yürüdükçe güzelleşiyor ya. Çok güzel. Şimdi devam ediyoruz. Yolun az kalmasının heyecanıyla geriyi çekmedik. Şu an Alınca'ya dört yüz elli sekiz metre var. Bir geride yani sekiz yüz metrede sekiz yüz metre kala diyeyim. Bir tane işletme var. Soğuk su, kola, işte gözleme falan. Fiyatları da çok uygun. Kalabalık olunca bir de telaştan ben orayı <laughs> çekmeyi unuttum. Ama yol üstünde bilginiz olsun. Şimdi bakalım. Son dört yüz elli sekiz <laughs> metre. Gidiyoruz. Evet, yol bitti. Şimdi köye giriş yaptık. Köyün içine doğru yürüyoruz. Daha şimdiden manzara efsane. Yani ciddi manada efsane. Keşke size gösterebilsem. Bakalım inşallah istediğimiz gibi bir gün batımı olur. Gün batımı izlemek için bir tane uç var. Oraya gidiyoruz. Hava kapalı ama yine de manzarayı merak ettik. Allah'ım, biz böyle duş alıp yemek yedik. Rahatlayalım diye şort giydik. <laughs> Bacaklarımız çizilecek. Bakalım manzara nasıl. Yürüdük yürüdük geldik. Çok kısa bir mesafe. Şurada Bayramın evi, ay Bayramın yeri diye bir yer var. Orada kamp atıyoruz. Gayet keyifli, yemekleri de güzel bir yer. Uçurum kenarı. Yani ama manzara böyle müthiş. Birazdan şu tarafa da yürüyeceğim. Yani o kadar güzel ki. Keşke hava güzel bir gün batımı olsaydı. İşte anlatılmaz yaşanır denen manzara. Şimdi en uca geldim. Gelebileceğim en uç kaya buydu ve manzarayı en güzel gören yer. Yani bayıldım buraya. Şöyle puslu bir gün batımı. Keşke hava daha açık olsa çok güzel olurdu. Ama şu denizin rengi vesaire. Şu vadiler. Her bir yeri bence ayrı bir müthiş. Neyse biraz susayım da manzarayı izleyeyim.